Kardeşim selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Az ötede yolda kaldım. Arabam ileride. Birkaç saatliğine evinde kalabilir miyim? Arabam bozuldu da.
Buyur kardeşim geç.
Sağ olasın kardeşim.
Hele kardeş şunu ayağına al da.
Sağ olasın abi. Sağ olasın abi.
Afiyet olsun kardeş.
Sağ olasın abi.
Hele bir anlat bakayım kimsin, kimlerdensin?
Hoca Bey'den Deli Ahmet'in torunuyum abi.
Adın ne kardeş senin?
Mehmet abi ismim.
Ben de Serhat kardeş.
Memnun oldum abi, sağ olasın.
Memnun oldum. Buz gibi olmuşsun kardeş.
He de abi üşüdük ya, dışarı soğuk, arabada kalınca yolda.
Hayırdır kardeş, nasıl oldu?
Arabada zincir yoktu abi, kara saplandım. İndim arabadan, yürürken hasbelkader senin evi gördüm.
Geçmiş olsun kardeş. Neyse onu sabah hallederek de senin açlığın var mı? Daha yeni sobaya patates attıydım. Getireyim yer mi?
İyi olur vallahi abi, arabayla da bayağı uğraştım, karnım da acıktı, ne yalan söyleyeyim.
Buyur kardeş.
Sağ olasın abi. O tesbih niye duvarda asılı abi?
O tesbih var ya, ben dedemin, dedesinin dedesinden kalma, ta Osmanlı'dan gelme bir tesbih.
O zaman çok değerli tespihtir bu abi.
Maddi değerinden çok manevi değeri çok yüksek bende kardeş. Hele sen bir otur, ben bir yolunu alıp geleyim hemen.